Merhaba arkadaşlar, 2024 Fizik Olimpiyatı 16. soruyu çözüyorum. Sorumuzda şimdi L uzunluğunda bir lastiğimiz var. Bu lastiğin ucuna M kütleli cisim bağlandığında bu lastiğin uzunluğu 5L bölü 4 kadar oluyor. Yani lastik L bölü 4 kadar uzuyor. O zaman ben buradan denge noktasına geldiği için buradan mg eşittir K çarpı X, yani K çarpı L bölü 4 ifadesini yazabilirim. Daha sonradan ben bu lastiği biraz daha çekerek serbest bırakıyorum. Şuradan M kütleli cisim. Şu uzunluk L1 kadar olmuş. L1 ne kadar olduğunu bilmiyorum. Fakat burada lastiğin X kadar uzadığını düşünelim. M kütleli cisim ben buradan serbest bıraktığım zaman bakın tam duvara geldiği zaman hız sıfır oluyor. O zaman burada da enerji korunumunu şu şekilde ifade edebilirim. Burayı referans noktası olarak alıyorum. Şimdi buradayken hangi enerjimiz var? Sadece esneklik potansiyel enerjisi. K çarpı X kare bölü 2. O da eşittir M çarpı G çarpı H. Yani ne olacak? Ne kadar potansiyel? L artı X kadar. Burada tabii yayla lastik arasında şöyle bir şey var. Yay sıkıştığı zaman da enerji depolayabiliyor ama lastiğin sıkışma şansı yok yani. Dolayısıyla M kütleli cisim tavana geldiği zaman dolayısıyla tamamen lastik boşa çıkacak yani. O zaman şurada K yerine, bakın K yerine 4mg bölü L yazıyorum. 4mg bölü L x kare bölü 2, o da eşittir mg L artı x olacak. Bakın buradan m'ler gitsin. G'ler gitsin. Şu 4 ile 2'ler de gitsin. Buradan 2x kare, o da eşittir L kare artı L x olacak. Buradan diskriminantı bulursak, diskriminant 9 L kare, x'i bulursak da x eşittir 2 L bölü 2'den x eşittir L olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar demek ki L1 dediğimiz şey x L ise aslında L1 dediğimiz şey de 2L kadarmış. Üçüncü bilgide ise eğer ben bu lastiği biraz daha fazla çekiyorum. Ne kadar çekmişim? 5L1 bölü 4 kadar. Yani 5 bölü 4. L1 dediğimiz şey 2L idi. Yani 2,5L kadar. Lastiğin uzunluğu 2,5L olduğunda, 2,5L olduğunda bunun tavana çarpma hızını soruyor. Şu V hızını soruyor. Yine enerji korunumunu yazalım. Şöyle. Şimdi ben burayı referans noktası olarak aldım. Buradayken sadece esneklik potansiyel enerjisi var. Şimdi bu lastiğin arkadaşlar hiç uzamamış olduğu uzunluğu L kadardı. Buradan itibaren lastik ne kadar uzamış oluyor? 1,5L diyelim. K çarpı 3L bölü 2'nin karesi Kx kare bölü 2. O da eşittir. Neye dönüştü? Potansiyel enerji var. Tam buraya çarptığı anda M çarpı G çarpı uzunluk 2,5L oldu. Artı mv kare bölü 2 oldu. Bana V hızını soruyor. GL cinsinden. Bakın K lazım diye. K'nın yerine yine şu ifadeyi yazalım. Yani 4mg bölü 4mg bölü L diyelim. 3L'nin karesi 9L kare. 9L kare bölü 4. O da eşittir 5MGL bölü 2 artı MV kare bölü 2 olsun. Şimdi buradan şurada bir de 2'miz var. Şurada bir de 2'miz var. Şu 4'ler birbirini götürdü. M'ler birbirini götürdü. Şu L'ler de birbirini götürdü. Şurası 9G 9GL bölü 2 oldu. Şu ikiler de birbirini götürsün. Bakın şurada 9G var. Burada 5GL var. Yani sonuç olarak 4GL o da eşittir V kare oldu. Yani V dediğimiz şey 2 kök GL olur diyeceğiz. O zaman doğru cevap hangisi olur? Denizli olur. Peki arkadaşlar, bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.